Ve Süper Lig'de Samsunspor kendi sahasında Trabzonspor'u 2-1 mağlup etti Karadeniz derbisinde ve 17 maç ve 33 puanla 3. sırada devam ediyor Thomas Reis'in Samsunspor'u. Diğer tarafta Trabzonspor 17 maç ve sadece 19 puanla 14. sırada, son 9 maçın sadece ikisini kazandı Trabzonspor. Hemen her iki takımın ilk 11'ine oradan oyuna geçelim. Trabzonspor'da Şenol Hoca'dan net bir 4-2-3-1 dörtlü savunmanın önünde Lundstram'la beraber Ozan Tufan ve Muhammed Çam, ki zaman zaman 4-3-3 gibi bir dizilişte gördük abi burada, yani Muhammed Çam ve Ozan'ın böyle geldiği ve Lundstram'ın merkezleştiği. Solda Nwakaeme, sağda Cihan ve en önde BANZA 11'i tamamladılar. Diğer tarafta Samsunspor'da Thomas Reis'ten net bir yine 4-2-3-1 diyebiliriz. Dörtlü savunmanın önünde Bennacer ve Celil'le beraber Carlos HOLSE, solda Schindler, sağda Emre ve en önde Muhandil Macci 11'i tamamladılar ki onlar da zaman zaman Schindler ve Emre'nin yer değiştirdiği yapıyı da kullandılar diyebiliriz. Şimdi abi Samsunspor futbol aklını, özür diliyorum yanılıyorsam Fuat Çapa'ydı galiba. Fuat Hoca'yı, ki hocadır kendisi zaten teknik direktörden zaman, ama Fuat Çapa'yı ve 2 yıldır bu futbol aklının yaptığı teknik adamlar seçimini, geçen sezon için Marcus Gisdol'ü, yani lige yeni çıkan ve toplama diyebileceğimiz bir takımı önce ligde tutma ve doğru bir oyunla ligde kalma, iyi de bir oyunla ligde kalma, hoca dokunuşuyla daha doğrusu ligde kalma becerisini gösteren Marcus Gisdol'ü tebrik etmiştik. Bu sezon transfer yasağı olan takıma, kadrosuna oyuncu katamayan takıma, hani bizim büyük takımlarımız böyle bekliyor ya şimdi devre arasını gün sayıyorlar. Onu da alalım, bunu da alalım, şunu da almamız lazım falan. Hiç bunların hiçbirini, yani transfer yasağını, sakatları, transfer yasağını sakat olduğunda sakatı, cezalı olduğunda cezalıyı, eldeki malzemenin yetersizliğini veya çeşitin azlığını hiç bahane etmeden, oyun içinde olabilecek bazı hakem hatalarını dahi neredeyse ana bahane olarak hiç sunmadan Samsunspor'u 17 maç sonunda 33 puanla, ki bu neredeyse 2 puan ortalaması demek, 3. sıraya getiren Thomas Reis'i ayakta alkışlıyorum abi. Kesinlikle yani Okan Hoca acayip bir sezon geçiriyor Galatasaray. Evet 17 maç işte 47 puana geldiler, sadece 4 puan kaybettiler falan ama eldeki malzemeye oranla Thomas Reis yılın teknik direktörü seçilse hiç kimsenin itiraz etmeyeceği kadar iyi devam ediyor diyebiliriz. Son 9 maçta sadece 2 galibiyet alan bir Trabzonspor var. Geçen hafta Bodrumspor'un Uğurcan'ın net 4-5 tane kurtarış yaptığı maçta kendi sahasında 1-0 mağlup etmiş ve bu sayede küme düşme hattından kurtulmuş bir Trabzonspor var.
Hala Şenol Güneş eleştirisi yerine bu takıma devre arasında transfer lazım, transfer lazım. Arkadaşlar, bu takıma devre arasında farz edelim ki biz Adrielson ve Tolisso'yu da ekledik. Hatta Şenol Hoca'nın istediği 3-4 tane daha oyuncuyu da ekledik. Nwakaeme'nin önerdiği o Nijeryalı Mısır'da oynayan kanat oyuncusunu da ekledik. Herkesi ekledik abi. Trabzonspor'un hedefi ne? Amacı ne? Aynı soruyu yani bugün Şenol Güneş'le çalışan Trabzonspor'a sorduğum gibi Sergen Yalçın bir resmileşsin. Sergen Hoca videosunu da yaparız. Beşiktaş'a da sormak lazım. Mesela Sergen Yalçın'ın getiriliş amacı nedir abi? Kısa vadede 1,5 yılda Trabzonspor Galatasaray'la yarışılabilir mi? Kısa vadede 1,5 yılda Trabzonspor Sergen Yalçın'la yarışabilir mi? Kısa vadede 1,5 yılda Trabzonspor Galatasaray'la yarışabilir mi? Fenerbahçe'nin kadrosuyla veya kurmaya devam edeceği muhtemel kadrolarla, ki Ali Koç devam etmezse Fenerbahçe'den de ben bir kemer sıkma politikası beklerim. Belki Galatasaray bile biraz maddi, biraz hani 3 yıl üst üste olduk, biraz daha doğru maaş planlamasıyla ilerleyelim işine gidebilir. Bu kadrolarla, bu ilerleyişle, bu Galatasaray'la, bu Fenerbahçe'yle, özellikle bu Galatasaray'la yarışabilir mi abi Trabzonspor ya da Beşiktaş önümüzdeki 1,5 sene? Yarışamaz. Peki yarışamayacağın bir rakipler varken ligde, birden fazla iki rakip varken ligde neden yarışmak, neden yalnızca yarıştığında başarılı olabilecek, yarışacak kadro eline aldığında, yarışılacak bir lig ortamı, lig rekabeti oluştuğunda başarılı olabilecek hocalara gidiyor Beşiktaş ve Trabzonspor? Abi inanılır gibi değil hoca tercihleri. Sergen Yalçın'a gidiyor Beşiktaş. Yarışma şansı bence yok. Hani çok olası, çok absürt, çok dramatik şeyler olmazsa iki takımda da ayrılıklar olur. Galatasaray'dan çok giden transfer olur, yerini dolduramasa. Olağanüstü şartları geçiyorum abi. İstisnaları geçiyorum. Ama kısa vadede en az da 1,5 yılda yarışamayacağın senaryoda yarışmacı Sergen Yalçın'a gidiyor Beşiktaş mesela, yanlış. Trabzon'a gelelim. Trabzonspor'un Şenol Güneş'le hedefi nedir abi? İlk dörde girmek mi? Mevcut Trabzonspor kadrosuyla Fatih Tekke ve herhangi ortalama bir yabancı teknik direktör, bugün Stoilov'un yaptığını, Arda Turan'ın yaptığını, Thomas Reis'in yaptığını, yani arkadaşlar Göztepe Lig'e yeni çıktı ve bayağı transfer yaptılar. Aslında toplama bir takım. Stoilov'un organizasyonu ortada. Arda Turan'ın elindeki malzemeden aldığı verime hala inanamıyorum. Yani Umut Meraşlar, Tayfur Bingöller, Caner Erkin'in savunma defoları, şu bu falan her şey ortada. Aldığı verim inanılmaz Arda'nın oyundan. THOMAS REİS bugün, THOMAS REİS eldeki malzeme zaten belli. Yani 15-16 oyuncuyla oynuyor zaten Samsunspor ve bu ana rotasyonda kullandığı 15-16 oyuncuya dahil Olivier Ntcham, Dimata, Laura ve Florian Tai'yi yanlış görmediysem haberi yılbaşı tatilinden, yani devre arası tatilinden, ki yılbaşıyla bitti zaten, devre arası tatilinden geç geldikleri diye için Kadroyu almadı abi bu maçta. Bak zaten dar kadro, transfer yasağı olan kadro ve Ntcham gibi, Dimata gibi, Laura gibi ve Florian Tay gibi direkt kullandığı 4 tane ismi ki arkada da as stoper, takımın belki de birinci stoperi zaten. Van Drongelen kart cezalısı. Sarı kart cezası. O da yok abi. 5 tane as oyuncusu yok. 4 tanesini hoca tercihiyle sırf kampa, antrenmana geç geldikleri için alınmamış. Adamlar var alınmamış bir Samsunspor ve Thomas Reis'in bu darlıkta verdiği bu karara rağmen oynattığı oyun ve aldığı 3 puan. Ligde geldiği konum. Abi bir tarafın teknik direktörü var, öbür tarafın idarecisi var. Bunu kabul edelim abi. Ya da etmeyelim, çok önemli değil. Benim söylediğimi kabul edip edilmemesi hiç önemli değil. Lig tablosu zaten gösteriyor neyin ne olduğunu. Yani bu ligde artık Aykut Kocamanlara, Fatih Terimlere, zaten Mustafa Denizli'leri falan geçiyorum. Yer olmadığı gibi Sergen Yalçın'ın da geldikten sonra işinin çok zor olduğunu düşünüyorum. Şenol Güneş'in de sürecin devamında işinin artık çok zor olduğunu düşünüyorum abi. Daha fazla şut attı atmadı meselesi değil. Yani 2.33 XG gol beklentisi, öbür tarafta Trabzonspor 0.54. Daha fazla toplu oynayan Trabzonspor. Daha fazla şut attığı görülen Trabzonspor abi. Ama iki takımın arasında tam 10 top çalma fark var. 24 top çalmış toplam Samsun, 14 top çalmış toplam Trabzonspor. Trabzonspor kadrosu ne topa sahip olabiliyor, ne yüksek top oynayabiliyor. Yani topu Banza'ya vuralım, etrafına yerleşelim. Tamam, plandır anasını. O da yok. O da yok abi. Kenarları kullanalım. Topu devamlı Nwakaeme ve Cihan üzerinden, Cihan'ı Nwakaeme'yi çizgilere yapıştıralım. Bunların üzerinden buradan Eren, buradan Malero gelsin. Devamlı kenarları kullanalım. Oyunu kenara yıkalım. BANZA sen de Çam'la beraber işte bağlantı ol, üçgen tamamla vesaire de. Ozan sen böyle gel, Çam sen böyle gel. Tamamen buradaki kenar üçgenlerden kurgulayalım. O da yok. Önde basıyor. Bazı pozisyonlarda önde bastı Samsun. Önde baskıdan pasla çıkalım. O da yok. Uğurcan bir iki defa topu oyuna fena sokmadı, o kadar. O kadar ama. Topa sahip olalım. Rakibi pasla itelim. Seti oynayalım. Güçlü bir set oynayalım ki hani güçlü set oynamayı zaten beklemiyorum bile. Futbolun daha temel taşlarını oynayamayan bir takımdan. Bir de güçlü bir set oyunu, güçlü bir topa sahip olma oyunu. Rakip yarı sahaya yerleştik. Pas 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 beklemiyorum abi. Hoca dokunuşuyla bireysel performansı artan, ileriye giden Abdullah Avcı dönemine göre inanılmaz farklı bir oyuncu var mı? O da yok. Bir tek Batagov'u oynatıyor hoca. Onu da artık mecbur kaldı zaten. Hani Savic falan hiç oynayacak durumda değil. Orada da Batagov'un da zaten kumaşı vardı. Ve Trabzonspor'un da zaten önümüzdeki yıl planlamasında da olmalı abi Batagov. Ben Batagov'a çok okeyim. Batagov, Arif, eğer Eren Elmalı gidecekse Batagov, Arif ve sağ bekte de Pedro Malheiro ligin en iyi sağ beki. Bunu her videoda söyleyeceğim. Ligin en iyi sağ beki. Berbat bir takımda ve berbat bir teknik direktör performansıyla çalıştığı için gözükmüyor. Göze batmıyor belki de.
Ki Şenol Hoca'yı da kurtarmıştı Bodrum maçında inanılmaz bir gol atarak. Tüm bu saydığım hem oyun anlamında, yani Trabzonspor ne toplu oyunda işte topa sahip olabiliyor, baskıyı pasla kırıp rakip yarı sahaya gidebiliyor, kenarları iyi kullanabiliyor. Merkezden bir ekstra çalışılmış bir tane hücum seti yok. Ne de top rakipteyken Trabzonspor çok iyi savunma yapabiliyor veya çok iyi bir ön alan presi uyguluyor. Trabzonspor üçlü savunma deniyor. Abi Trabzonspor hiçbir şey yapmıyor ya. Ya inanılır gibi değil abi. Takımı 4-2-3-1 diz. Çam sağ içe yakın oyna. Ozan sen fiziklisin. Banza'nın yanına gir, kafa falan vurursun. Topu Nwakaeme'ye verin rakip yarı sahada sıkışırsak. O zaman sana ne gerek var Şenol Hocam? Trabzonspor'u bu yapıyla daha ileri götürelim işi. Trabzon maç kazansa ne olacak abi? Neyi kazanacak Trabzonspor? Trabzonspor ve Beşiktaş'ın önümüzdeki 1,5 yıl için artık çok doğru bir scouting, çok doğru bir oyuncu izleme komitesi ve çok doğru bir teknik direktör seçimi yapmak zorunda olduğunu, başka türlü önümüzdeki 1-1,5 yıl sonrası değil, 3 yıl sonrası için bile yarışmacılığın Y'sini elde edemeyeceğini söylememiz lazım. Yarışamazlar. İyi idare edemezlerse kısa vadeyi, orta vadede de yarışamayacaklar. Yani 1,5 yılı iyi geçiremezlerse önümüzdeki 3-4 sene belki de yarışamayacak bir daha Trabzon veya Beşiktaş. Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin, hele Galatasaray'ın bu performansıyla Kasım'da falan en geç Aralık'ta Maralık'ta kopacaksınız abi ligden. Çünkü Şenol Güneş'le maç kazanırsın. Şenol Güneş'le şampiyonluğa uygun bir rekabet ortamı vardır. Uygun bir kadro vardır. Şenol Hoca'yı getirdim, şampiyon olacağım kardeşim. Tamam. Kesinlikle tamam abi. Sergen Hoca'yı getirdim, şampiyon olacağım ben. Tamam abi, vallahi tamam. Ama şu an değil abi. Şu an bu kadronun hak ederi Trabzonspor'un kendi Thomas Reis'ini bulmasıdır. Trabzonspor taraftarını sabıra, Trabzonspor taraftarını güzel oyunla beraber hem oyunla oyuncu performanslarını yükselten, eldeki malzemeye göre doğru oyunu bulan, oyuna doğru oyuncuları doğru rol ve görevlendirmelerle adapte eden, ister üçlü oyna, ister dörtlü, 4-4-2, 4-2-3-1 fark etmez. Eldeki oyuncu malzemesi neye uygunsa onu oynarsın abi. Trabzon'a saha içinde oyun anlamında doğru dokunup oyuncu performanslarını yükseltip maliyeti biraz düşürüp yıllık maaşları falan hem yukarıda yarıştıracak hem de yarıştırırken oyunla geliştirdiği oyuncuları satarak para kazanmasını sağlatacak yeni, modern 2025 yılına uygun bir teknik adama ihtiyacı var. Yerli ise Fatih Tekke'dir, değilse de yabancıdır. Bu kadar basit. Şenol Güneş ismindeki ısrarın sebebini anlamıyorum ben. Şenol Güneş'le yapılanamazsınız arkadaşlar. Çünkü Şenol Hoca geliştirmeci bir hoca değil. Ya bir şeyler denemez. Genç oyuncular üzerine ekstra ve hala Trabzon topu rakip yarı sahada Nwakaeme'ye veriyor, oynuyor abi işte.
Bugün Thomas Reis ne yaptı? Eksikleri var. Kendi kararıyla kadro dışı, yani kadro dışı değil, bu maçın kadrosunu almadığı 4 tane oyuncu var. Bayağı as oyuncular yani. Biraz daha fazla karşıladı. Topu biraz daha Trabzon'a bıraktı. Baskının dozajını çok ön tarafta böyle koştur koştur bir presten ziyade merkeze sıkıştırarak, şu alana sıkıştırarak baskının dozajını ayarladı. Trabzonspor'un bugün kaçırdığı gol sayısı 1. Yani büyük şans 1. 6 tane büyük şans bulmuş buna karşılık Samsunspor abi. Bak daha fazla topu bıraktı. Daha fazla Trabzon toplu oynadı hatta öyle diyelim. Trabzon'da daha fazla top kaldı. Daha fazla şut atmış Trabzon. Ama gol beklentisi gibi, top çalma gibi oluşturulan pozisyon büyük şans, yani büyük kaçan gol pozisyonu oluşturma gibi istatistiklerin ana, temel, kilit, maçın sonucunu belirleyecek istatistiklerin, modern istatistiklerin hepsinde Samsun önde abi. İşte hoca farkı böyle bir şey arkadaşlar. Ben Trabzonspor'un topu rakibe bırakıp, Trabzonspor yarışamıyor şu an diyelim değil mi? Topu rakibe bıraktı ve öyle bir oyun tercih etti, olabilir. Ama topu rakibe bırakacaksın o zaman. Karşılayabileceksin. Kontrayı geçişi de oynayabileceksin abi. Yani Trabzonspor'un yapmaya çalıştığı şeyi ben anlamıyorum. 4-2-3-1 topu Nwakaeme'ye verelim. Ozan sen de buradan gir kafa vurursun. Bu Trabzonspor'a önümüzdeki 1,5 yılda ne kazandıracak abi? Yani Şenol Hoca geldi. Ekim milli arası, Kasım milli arası, devre arası. Bunlar ikişer haftadan 6 hafta yapar. Doğru bir yükleme programıyla Trabzonspor'un en azından artık şu maçta makina gibi çıkması lazım sahaya fizik olarak. Fizik olarak da ayakta kalamıyorsun. Banza'nın kornerden attığı bir gol var ki Banza'nın yani şu rezalet takıma göre Abdullah Avcı ve Şenol Güneş geçirmiş bu takıma göre gol sayısı bayağı fazla. Trabzonspor'un transfere ihtiyacı var mı? %100 var abi. %100 var. Serdar Saatçi ile Lundstram Ozan orta sahasıyla yani Eren Elmalı'nın bu hücum performansıyla falan zaten bir yerde yarışamazsın. Ama sadece oyuncu değiştirerek olmayacağını göreceksiniz diyorum. Çünkü teknik direktörün bir oyun denemesi yok. Şenol Hoca hala 2017'de gibi, 2014'te falan gibi hala bu Bursaspor'un başındaki ya da Beşiktaş'ın çok iyi dönemlerindeki Şenol Güneş gibi. 2025'te değil abi, Şenol Güneş 2025'te yaşamıyor. Çok eski kafalı bir oyun yani. Farklı olarak denenen hiçbir şey yok. Yani Trabzon'dan herhangi bir şeyi, taraftarı, Trabzon seyircisi, yani Trabzon şehir meydanından, stada yakın yerlerden, esnaf mesnaf, futbolla çok ilgili birini çevirsek, desek ki geç takımın başında 3 hafta sen dur sonra hoca getirecek desek, o 3 haftada herhangi bir adam, şehirden herhangi bir adam zaten bunu oynatır abi. 4-2-3-1 takımı dizer.
Ozan sen der Banza'nın yanına git. Topu Nwakaeme'ye atın falan der abi. Başka da bir şey demez. Cihan sen de burada aldığını birebir oyna. Çam sen şöyle iç gibi gel. Solla içeri çekersin kesersin falan. Hadi beyler hadi burası Trabzonspor falan der yani. Bu kadar Şenol Hoca da bunu diyor işte. Aradaki fark bu. Yoksa alsın Trabzonspor. Adrielson'u da alsın. Tolisso'yu da alsın orta sahaya ve hatta bence esas Koçoraşvili'yi alsın ismi geçiyorsa. Mevcut yapıda oyun anlamında bir dokunuş olmadığı sürece çok iddia ediyorum bunu. Maç kazansa bile Trabzonspor'un iki ileri bir geri olur. Arkadaşlar Trabzonspor Ünal Karaman'la şampiyon olmadı. Bugün soralım Trabzonsporlulara en memnun oldukları oyun, keyif aldıkları oyun, her oyuncunun değerine değer katıldığı oyun. Abdülkadir Ömür'e 24 milyon euro getirdi ya. Manchester City Abdülkadir Ömür'e 24 milyon euro getirdi abi. Sörloth'un gittiği yer ortada. Hala bir Ekuban arıyorsun. O sezonki Nwakaeme inanılmazdı. Ya bu sezonkinin falan bu sezon hani şampiyonluk sezonu dahil Ünal Karaman'ın Nwakaeme'si bambaşkaydı abi o sezonki. Neden? Oyun var, oyun. Takımın kimliğine, şehrin ruhuna, oyunun ruhuna, oyuncuların bireysel özelliklerine uygun bir oyun ve kadro planlaması var. Ve o kadro planlamasına uygun oyunu seçerek sahada kullanan bir Ünal Karaman vardı. Ünal Hoca da belki yarışsa şampiyon olamaz ama oyun anlamında Trabzon'a bir şeyler kattı. Trabzonspor yeniden ben varımı Ünal Karaman'la dedi arkadaşlar. Sebebi oyun, oyun, oyun. Bugün oyun anlamında hiçbir ekleme yok Trabzonspor'a. 5 eksikle çıkan, zaten transfer yasağı olan 5 tane daha oyuncusunu oynatmayan Samsun çok basit bir planla Trabzonspor'u çok böyle rahat yendi yani. Rahat yendi. Skorun 2-1 olduğuna falan bakmayın abi. Topu bıraktılar. Biraz ekstra mücadele, biraz temas, baskı, pres. Ortada Celil'le Bennacer oynuyor. Kadroları yer değiştirelim. Thomas Reis Trabzon'un başına, Şenol Hoca da Samsun'un başına geçsin. 4-0 falan biter abi maç. Bak Trabzon maçı 4-0 falan kazanır yani. Böyle hocalara siz bir de iyi kadroları sezon ortası sezon başı hiç fark etmez. Verseniz bir kere antrenman kalitesi. Bunu kabul edelim arkadaşlar. Yerli hocalarımızın antrenman kalitesi düşük. Aynı antrenmanı falan yapmıyorsunuz yani, bunu kabul edelim. Hep bizim takımlarımız niye hep ön elemelerde eleniyor abi? Temmuz'da, Ağustos'ta. UEFA Avrupa Ligi, Şampiyonlar Ligi, Konferans Ligi. Neden eleniyor abi bizim takımlarımız? Yapmıyorsunuz ki abi yaz kampı. Kamp diye bir şey yapmıyorsunuz. Zaten orada Abdullah Avcı'dan kalmış bir enkaz var. Bir de hocayı hala gazlıyorlar bazı medyada şurada burada. Ya korkunç Abdullah Avcı'nın verdiği bu zarar var ya, tarihe geçecek bir zarar. Şampiyonluğu böyle hani şampiyonlukla nötrleyecek bir zarar yani şu verdiği zarar. Bir sezonun içine etmektir yani. Ama ben Kısa ve orta vadede, zaten uzun vadede hiç görmüyorum. Kısa ve orta vadede Şenol Güneş'in Trabzonspor maç veya maçlar dahi kazansa, inanılmaz bir seri yakalayıp ilk dörde bile kendini atsa Trabzonspor'a oyun olarak katabileceği hiçbir şey olduğunu düşünmüyorum abi. Ve Trabzonspor'un artık oyun olarak bir şeyler katılmaya ihtiyacı var. Trabzonspor'un yeni bir Ünal Karaman dönemine ihtiyacı var. Şampiyon olup olmamaktan bahsetmiyorum. Zaten yarışamazsın. Mesele bu abi. HOLSE'nin attığı gol. Bennacer mükemmel bir fake verdi burada. HOLSE'yi bu tarafa indirdiler ve gol. Zaten hücuma çıktığı anda şimdi Schindler zaten sağ bek. Yani önlü arkalı iki sağ bek oynadılar abi. Zeki ile Schindler oynadılar. Sahayı şu an görüyorsunuz. Board'u görüyorsunuz. İki kadro arasında kalite farkı var mı? Varsa bile Trabzonspor kadrosu daha kaliteli abi. Daha iyi kadro yani. İki takım sahaya tam kadro bile çıksa Trabzonspor kadrosu yarım adım falan önde bak. Çok çok %100 eminim bundan. Peki fark ne? Yani iki takım arasında bireysel oyuncu kalitesi olarak bir tarafa daha yönük fark varsa, yani iki takım arasında Trabzonspor kadrosu sahada bireysel bireysel baktığımızda daha kaliteliyse ama oyun anlamında kazanan, maçı kazanan, sezonun genelinde kazanan taraf Samsun ve genelinde kaybeden taraf Trabzonspor, aradaki fark nedir abi? Teknik direktördür abi. Nedir? Hocadır abi aradaki fark. Başka bir fark olamaz zaten. Teknik olarak mümkün değil yani. Kaleci olarak da ligin en iyi kaleci performanslarından birini veriyor Uğurcan. Sezon başından beri hatta istatistik olarak Berke ile açık ara en iyi kaleci. Geriye ne kalıyor abi? Kulübe işte kardeşim. Abdullah Avcı ile sezona başlarsan, manasız bir dönemde Şenol Güneş'i getirirsen bugün 14. sırada ligin ikinci yarısına başlarsın. Nasıl bitecek abi bu 5 ay bu Trabzon taraftarı için nasıl bitecek abi? Hoca meselesini çözmeden Trabzonspor'un pek bir önüne bakabilmesinin imkanı yok. Dediğim gibi maç ya da maçlar kazansa bile. HOLSE'nin golü mükemmel bir gol. Sonra Banza'nın kornerden cevabı. Dediğim gibi Banza'nın attığı gol de bayağı bir gol. Şu takıma göre bayağı gol attı BANZA. Sonra hamle. Schindler Muya hamlesi. Zaten 3 hamle yaptı sadece THOMAS REİS. Hemen peşine Şenol Hoca'dan Cihan'ı çıkartıp Çam'ı kenara çekip Umut'la merkezi bir fazla yapalım. Çam da kenarda oynasın. Malheiro daha fazla gelsin. Çam iç gibi kalsın fikri varken hemen peşine gene bu sefer duran topu savunamayan. Yani bu sefer kornerden Samsun attı. Duran topu gene savunamadılar. HOLSE topla girdi içeri artık zaten. O kadar boş kalmış. Hemen Ozan Tufan, Enis Destan hamlesi. Forvet'i ikileyelim. Bak bak tam Türk hocalık, tam tarihi geçmiş Türk hocalık işler abi. Forvet'i ikileyelim hemen. Hemen boşaltalım orta sahayı. Ya orta sahayı bir fazla yapmışsın. Gol yemiş olabilirsin. Bir bak abi, bir oyna yok abi. Ondan sonra Bolay'la Emre Kılınç. Bu sefer önlü arkalı sol tarafta iki bek. Muhammed Çam ve Eren Elmalı çıktılar.
Poyraz ve Arif oyuna dahil oldular. Soner Aydoğdu, Celil artık biraz da vakti geçirme hamlesiydi. Thomas Reis'i ve Samsunspor kazandı. Yani tahtayı kaldırabiliyorlarsa inşallah hocaya en azından 2-3 tane hamle yapabilecek kadar boşluğu olur Samsunspor'un Thomas Reis için. Ve Thomas Reis bu geçen sene Markus Gisdol'le başlayan yapılanmayı Avrupa kupalarına Samsun'u götürerek devam ettirir. Bu ligde her zaman Arda Turan gibi, Stoilov gibi, Thomas Reis gibi hoca dokunuşlarıyla var olmaya çalışan yabancı ya da yerli, bak Arda Turan da yerli abi. Bu hocalar artık çalışacak abi Süper Lig'de. Modern, yenilikçi, oyundan oyuncudan verim alan, eldeki malzemeye göre doğru oyunu ve o oyuna da oyuncuları doğru rol ve görevlendirmelerle oturtan, farklı planları, farklı taktiklere adapte, yenilikçi, bak tekrar söylüyorum yenilikçi, yeniliğe açık, oyuncularının bireysel performanslarını doğru oyun seçimiyle arttıran, yarışırken doğru bir oyunla, iyi bir oyunla sahada kalırken bir yandan da oyuncuların değerlerini arttırıp kulübüne maddi anlamda da katkı sağlayan teknik direktörlerin ligi olacak burası. Ve bu ligde Şenol Güneş'e ne kadar yer var? Çok büyük tartışma konusu, bence yer yok. Açık konuşmak lazım. Diyelim Şenol Güneş'le ilgili veya Trabzonspor'la ilgili de hani hoca değişikliği yapmayacaklarsa abi yani yapabiliyorsanız bir 7-8 tane falan ana rotasyona. Ana rotasyon dediğim benim her zaman 15-16 kişilik ana oyuncu grubuna en az 7-8 tane hamle lazım. Yani kafadan 2 tane iyi savunmacı lazım, stoper. Yani bir stoper, bir tane de yedek stoper lazım. Mutlaka 2 tane merkez orta saha lazım. Net. 2 tane merkez orta saha oyuncusu lazım. Bir tane as. Gene bir tane iyi bir alternatif. Ve en az 2 tane kenar oyuncusu lazım. Trabzonspor'da yani BANZA, Enis, Poyraz'la belki sezonu bitirirsin. Ama özellikle bu kanat rotasyonuyla bitmez. İmkansız. Onu da söylemek lazım. Çok zor bir yaz. Hem kış sonrasında yaz ama tabii önce kış transfer dönemi bekliyor Trabzonspor'u diyelim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.